Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. İkinci videoda tekrar birlikteyiz. Şimdi ilk videoyu yayınladığımdan bu yana ciddi bir zaman geçti. Bunun farkındayım. Aslında daha kısa bir süre içerisinde bu videoyu yayınlamayı hedeflemiştim. Ancak hem özel işlerim ama daha da önemlisi YouTube'da eğitim içerikli videolar çekmek, bunları yayınlamak farklı bir kültür, farklı bir tecrübe. Benim için yeni bir öğrenim süreci. Tabii ki her öğrenim sürecinin başında olduğu için biraz zamanınızı alabiliyor ve ciddi bir emek de vermeniz gerekiyor. Fakat daha da önemlisi, bir önceki videomda da biraz anlatmaya çalıştım. Konunun anlatım güçlüğü nedeniyle önemli ve ciddi bir hazırlık yaptım. Bu hazırlık esnasında önce bilgileri derledim, topladım, analiz ettim, filtreden geçirdim ve rafine edilmiş bilginin sizlere daha kolay bir şekilde aktarmak üzere de bunların görsellerini oluşturdum. Tabii bu görselleri oluştururken de bir takım yeni teknolojilerin olduğunu fark ettim. Mümkün mertebe onlardan da istifade ettim. Açıkçası günün sonunda baktığımda içime sinen, içeriği zengin bir video olacağını düşünüyorum. Umarım beklentilerinizi karşılarım. Şimdi ben lafı çok da uzatmayayım çünkü biraz uzun bir video olacak. Hedefim mümkün mertebe süreyi kısa tutmak. Tabii bu da ayrı bir challenge benim için tabiri caizse. Baskı nedeniyle de insan hata yapabiliyor. Biraz o baskı, zaman baskısı insanı hataya zorluyor. O yüzden birkaç bölümden oluşacak bir video olacak şu anki çektiğim. Birinci bölüm bir giriş olacak, bir hikaye anlatacağım size. İkinci bölümde ise ekonomi ve finans kavramlarını ele alacağız. Üçüncü bölümde strateji. Dördüncü bölümü bir sonraki videoya sakladım. Çünkü dediğim gibi videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Yani finansal modelleme bölümü bir sonraki videoda olacak. Ona özel bir zaman ayırmak istedim. Ve en son bölümde de soru cevap olacak. Bir arkadaşımız soru sormuş. Onu cevaplıyor olacağım. Mümkün mertebe videoların son bölümünü soru cevaba ayırmak istiyorum. Dolayısıyla sorularınız olursa lütfen aşağıda yorumlar kısmında yazın. Bir sonraki videonun her son bölümünde soru cevap kısmına ayırarak bunları elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Şimdi hazırsanız sunuma geçelim. Ekranımı paylaşayım ve yavaş yavaş konumuza başlayalım.
Şimdi arkadaşlar, sunuma geçmeden önce sizlerle kısa bir bilgi paylaşımında bulunmak istiyorum. Hatırlayacağınız üzere birinci videomuz biraz daha tanışma niteliğinde konuştuk. Başlığımız finansal modellemenin felsefesiydi. Bu geçen süre zarfı içerisinde şunu fark ettim. Hem orada kullandığım başlık hem de çizmiş olduğum çerçeve biraz eksik kalmış. Çünkü benim sizlere anlatmak istediğim konu bundan çok daha kapsamlı. Bu yüzden bu yaklaşımımı stratejik finansal karar mimarisi olarak adlandırmanın daha uygun olacağını, daha isabetli olacağını düşünüyorum. Şimdi bugüne denk edindiğim tecrübeler bana şunu gösterdi. Sağlıklı finansal kararlar tek bir disiplinle değil, bütüncül bir bakış açısıyla alınabiliyor. Bugün size tam da bu birikimimle geliştirdiğim bir değer önerisini anlatmak istiyorum. Finansal modellemeden uzaklaşmıyoruz. Aklınıza farklı bir şey gelmesin. Tam tersine onu daha doğru bir zemine oturtuyor olacağız. Şimdi finansal modellemenin stratejiyi eyleme dönüştüren finansal kararların nasıl tasarlandığını gösteren bir karar döngüsünün parçası olduğunu burada sizlere daha net bir şekilde gösteriyor olacağım. Şimdi hazırsanız ben bu kısa hikayeyi sunum eşliğinde sizlere anlatıyor olayım. Her an bir karar veriyoruz ama dünya belirsiz. Peki bu belirsizlik içinde nasıl doğru karar vereceğiz? Gelin bu işin sırrını çözen sağlam bir sisteme bakalım. Hepimizin aklındaki soru bu değil mi? Kararları nasıl almalıyız? Ama genelde bu soruya verdiğimiz cevapta çok temel bir hata var. Çoğumuz ne yapıyoruz? Bir tahmin yürütüyoruz ve bütün planımızı, bütün stratejimizi o tek bir varsayımın üstüne inşa ediyoruz. Sanki geleceği gören kristal bir küremiz varmış gibi. İşte asıl problem de burada başlıyor. Peki tek bir geleceğe bel bağlamak neden bu kadar riskli? Çünkü hayat bizim yaşadığımız tek bir senaryoya sadık kalmaz. Kalmayınca ne oluyor? O tek sonuca göre aldığımız karar en ufak bir sapmada çat diye kırılıveriyor. Anlamsızlaşıyor. Tıpkı fırtınanın ortasında incecik bir sütuna güvenmek gibi bir şey bu. Peki, tamam. Madem bu yol yanlış, doğrusu ne? Daha sağlam bir sistem nasıl kurarız? Her şey oyun alanımızı tanımlamakla başlıyor. Bu alanın sınırlarına da bize iki temel kavram çiziyor. Ekonomi ve finans. İlk adım ekonomi. Yani işin yapısal gerçekliği. Makro koşullar ne durumda? Sektör nereye gidiyor? Arz talep dengesi nasıl? Bütün bunlar bize şunu söyler. Hangi gelecekler masada, hangileri tamamen hayal ürünü? Ekonomi aslında bir nevi gerçeklik filtresi görevi görüyor.
Mesela şu gördüğümüz arz talep modeli. Bunlar gerçeğin ta kendisi değil tabii ki ama bize oyunun kurallarını ve sahanın yapısını gösteren müthiş birer harita gibi. Sırada finans var. Yani kasamızın durumu. Sermayemiz yeterli mi? Nakit akışımız nasıl? Piyasa şartları lehimize mi? Kısacası finans şu soruyu cevaplar. Ekonominin izin verdiği bu yollarda yürüyecek gücümüz, bu yükü taşıyacak kapasitemiz var mı? Şöyle özetleyebiliriz aslında. Ekonomi bana oyunun kurallarını söyler, finans ise bu oyunu ne kadar daha oynayabileceğimi. Tamam, sınırlarımızı çizdik. Oyun alanımız belli. Artık bu alanın içinde ne yapacağımıza karar verme zamanı. İşte tam da burada strateji sahneye çıkıyor. Strateji demek hadi her şeyi yapalım demek değil. Hatta tam tersi. Ekonomi ve finansın çizdiği çerçevenin içinde bilinçli bir tercih yapmaktır. Yani sadece ne yapacağınızı değil, aynı zamanda nelerden vazgeçeceğinizi de seçebilmektir. İyi bir stratejinin gücü çoğu zaman hayır dediklerinden gelir. Bakın, sistemin mimarisi yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Ekonomi hangi gelecekler mümkün diye sorarak bize bir gerçeklik çerçevesi çiziyor. Finans bu yükü taşıyabilir miyiz diyerek dayanıklılığınızı sınıyor. Stratejiyle hangi yolu seçiyoruz diye sorup bilinçli bir tercih yapıyorsunuz. Peki ya son adım? Modelleme. O da peki ya şöyle olursa diyerek bu tercihimizi teste tabi tutuyor. Stratejimiz cepte ama bu stratejinin ne kadar sağlam olduğunu nereden bileceğiz? İşte tam bu noktada finansal modelleme kavramına bakış açımız tamamen değişiyor. Ve işte belki de bütün bu anlatımın en can alıcı cümlesi. Model karar vermez, kararı test eder. Yani modellemenin amacı bize geleceği söylemek, bir kehanette bulunmak değil. Asıl amaç seçtiğimiz stratejiyi alıp olası farklı senaryoların karşısına çıkararak onu bir nevi, evet, stres testine sokmaktır. Peki bu test nasıl işliyor? Süreç çok net. Önce stratejini tanımlıyorsun, sonra onu ya şöyle olursa diye başlayan bir sürü senaryoyla sınıyorsun. Mesela ya maliyetler %30 artarsa, ya pazara hiç beklemediğimiz bir rakip girerse. Bu testler stratejinizin nerede kırılgan olduğunu, yani dayanıklılığını ölçüyor ve en sonunda kararınızı bu stres testlerinden en sağlam şekilde çıkan yola devam ediyorsunuz.
Harika, kararı verdik ama işimiz bitti mi? Hayır. Bu sistemi asıl güçlü kılan şey onun tek seferlik bir analiz olmaktan çıkarıp yaşayan, öğrenen bir döngüye çeviren son adımdır. Kararı uyguladıktan sonra sonuçları sürekli izliyoruz. Gerçek dünya bizim varsayımlarımızla uyumlu mu? Eğer bir sapma varsa ne yapıyoruz? O bilgiyi alıp döngünün en başına, yani stratejiye geri besliyoruz. Peki stratejiyi birazcık değiştirmemiz, revize etmemiz gerekiyor. İşte bu geri bildirim sistemi sürekli öğrenen, kendini geliştiren bir yapıya dönüştürüyor. Sonuç olarak görüyoruz ki asıl mesele geleceği tahmin etmeye çalışmak değil. Amaç belirsizliğin ortasında bile ayakta kalabilen, dayanıklı ve zamanla daha da akıllanan kararlar almamızı sağlayan bir sistem kurmak. Unutmayın, önemli olan tek bir doğru tahminde bulunmak değil, her türlü senaryoya hazırlıklı olmaktır. Bu bir tahmin değil, bu yaşayan, öğrenen bir karar sistemidir. Evet arkadaşlar, sizlere finansal karar döngüsünü bir hikaye tadında aktarmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir, faydalı bulmuşsunuzdur. Şimdi müsaadenizle çok kısaca özetlemek istiyorum kendi yaklaşımımı. Ben şöyle düşünüyorum, ekonomi bir harita gibidir. Bizlere büyük resmi gösterir. Finans ise bu harita üzerindeki arazilerdir. İnişleriyle, çıkışlarıyla, yani risk ve fırsatları temsil eder. Strateji ise bu arazide ilerleyen bir komutan gibidir. Hangi yollardan gidileceğine karar verir. Finansal modelleme ise bir simülasyon aracıdır. Bizlere farklı senaryolarda neyle karşılaşabileceğimizi, kararların eyleme dönüşmeden önce görmemizi sağlar. Aslında burada vurgulamak istediğim şey finansal karar döngüsünün bir sistem olarak ele alınması gerektiğidir. Yani bu sistem canlı, yaşayan bir yapı olduğunu düşünebiliriz. Özellikle yurt dışında, yani batıda yaşamış arkadaşlarımız bana şu konuda katılacaklardır. İnsandan ziyade sisteme dayalı bir yaklaşım vardır ve benim de burada sizlere anlatmak istediğim insanlardan ziyade sisteme dayalı bir bakış açısının ne kadar önemli olduğu. Bir önceki videomda hatırlarsanız şöyle bir soru sormuştum. Dünyanın en büyük 500 şirketi arasında neden bir Türk şirketi yok? Bu sorunun ipuçlarını aslında her bir videomda veriyor olacağım. Umarım bunları yakalıyorsunuzdur. Zaten o soruyu da yeri ve zamanı geldiğinde özel bir bölüm çekerek cevaplıyor olacağım. Şimdi müsaade ederseniz ben bu bölümü burada bitirmek istiyorum. Videoyu sonlandırmadan önce de soru cevap kısmına geçeceğim. Bölümü bitirmemin nedeni, daha doğrusu ekonomi ve finans bölümüne Geçmek istemeyişimin nedeni hedeflediğim zamanın bayağı bir üstüne çıktım. Dolayısıyla yani hem sizleri sıkmayayım, yormayayım, hem de böyle konuları daha böyle bir rahat zamanda ele alma fırsatını yakalamış oluruz. Şimdi hazırsanız soru cevap kısmına geçelim. Bir önceki videomda bir arkadaşımız çok güzel bir soru sormuş. Müsaadenizle onu cevaplamak istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi soru cevap kısmındayız. Ben müsaadenizle arkadaşımızın sorusunu çok hızlı bir şekilde okuyayım. Merhaba, şimdiki aklınızla 20 yaşınıza dönseniz nasıl bir kariyer planı çizerdiniz? AI'nin getirdiği istihdam riskini de göz önüne alacak olursak, finansal modelleme ve iktisadı çok seven birisi için hazine biriminde mi görev almalı yoksa araştırma biriminde mi? Tecrübelerinizden istifade etmek isterim, saygılarımla. Öncelikle soru için ben teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir soru olmuş. Ve şöyle yapalım dilerseniz, bu soru zaten iki kısımdan oluşuyor. Birinci kısım benim 20 sene önceki, daha doğrusu 25 sene demek lazım orada, 25 sene öncesine dönüp bu mesleği devam ettirip ettirmemem olarak anlıyorum. Diğeri ise AI'nın oluşturduğu risk altında hazine ve iktisadı seven birisi olarak hazinede mi yoksa araştırma biriminde mi çalışmak daha doğru olur gibi ben anladım soruyu. O yüzden iki bölüm halinde cevaplayayım. Şimdi bir tanesi ya biraz zamanda yolculuk gerektiriyor. Şimdi bu zamanda yolculukla ilgili sorular biraz arkadaşlar aldatmacılı <laughs> sorular. Şöyle açayım. Sonuçta zamanın ruhu var. Yani o günkü ben hani bugüne getirdiğinizde bugünkü zamanı hani kavrama şeyi var. Yani kavraması gerekiyor. Veya bugünkü ben o güne döndüğümde de o günkü bana haksızlık olur. Yani öyle söyleyeyim. <laughs> O günkü kendime haksızlık etmiş olurum. Ama yine de <laughs> güzel bir soruyu cevaplayacağım. Yani kafamda başka bir cevap var aslında. Tahmin ediyorum sizin de sormak istediğiniz odur diye düşünüyorum. Şimdi şöyle, öncelikle şunu söyleyeyim. Bir kere meslek olarak çok doğru bir mesleği seçtiğimi düşünüyorum. Çok da severek yaptım. Yine olsa yine okurum. Hiç problem değil. Yani iktisat benim lisansım, iktisat üzerindeydi. Yüksek lisans finans mühendisliğiydi.
Ve reel sektörü tercih ettim. Normalde benim bölümden mezun olan arkadaşlarımın çoğu bankaların hazinesine gitti. Zaten o bölüm biraz daha banka hazinelerine yönelik bir bölümdü. Fakat ben reel sektörü tercih ettim. Onun nedeni de somut çıktı görmek istedim. Yani benim çalıştığım kurum günün sonunda ne üretiyorsa o ürettiğine dokunmak istedim ve o başarıda benim de emeğimin olduğunu görmek istedim açıkçası. Yani bu tamamen kişisel bir tercih ve pişman değilim. Yani iyi ki de reel sektörde, hazinede çalışmayı tercih etmişim. Şimdi şöyle bir sıkıntı var ancak onu söyleyeyim. Şimdi 25 sene öncesine gidebilsem tekrar hazine finans okur muyum? Eğer illa yani kurumlarda, kurumsal hayatta çalışacaksam, orada çalışmaya yönelik bir meslek tercihinde bulunuyorsam evet okurdum. Fakat şahsen tercih etmem. Neden diyeceksiniz? Şimdi burada farklı bir konuya geçeceğim. Ne yazık ki kurumsal hayatta üniversitede anlatmadıkları bir şey var. O da sanki siz orada öğrendiğiniz mesleği böyle rahat rahat icra ediyor. Böyle bir laboratuvar ortamında o öğrendiklerinizi işte uyguluyor, test ediyor olacakmışsınız gibi bir algı veriyorlar. En azından ben öyle algılamıştım, bilemiyorum. Belki de benim saflığım mı diyeyim artık. Emin değilim ama ne yazık ki vaktinizin %90'ı insanlarla uğraşmakla geçiyor. Yani siz vaktinizin %10'unu mesleğinizi icra etmekle geçirirken %90'ını ne yazık ki insanlarla uğraşmakla geçiriyorsunuz. Yani bu hani diyorlar ya Corporate America işte yani corporate yani işte kurumsal hayat, iş dünyası, ayak oyunları, işte kıskançlıklar, rekabet yani o kadar böyle enerjinizi böyle emen, hatta boşa diyeceğim, enerjinizi boşa harcamak zorunda kaldığınız, durumunda kaldığınız o kadar çok şey oluyordu ki. Ya insan da hayata bir defa geliyor, ömre bir defa geliyorsunuz, bu hayatı bir defa yaşayacaksınız ve yani şöyle düşün, yani vaktinizin %90'ı boşa gidiyor. Saçma sapan şeylerle geçiyor yani. 25 sene öncesine gitsem kurumda değil de yani bireysel anlamda icra edebileceğim bir mesleğe yönelik alan tercih ederdim. Onu net söyleyeyim yani. Kesinlikle onu yapardım. Ama dedim ya bu soru çok doğru bir <laughs> soru değil. Ama en azından bu şekilde cevaplamış olayım. Bu vesileyle ben de dertleşmiş oldum sizinle. Neyse ikinci kısma gelelim. AI. Ya şimdi şüphesiz Şu an AI müthiş bir destek aracı. Yani şöyle söyleyeyim, gerek bu videoyu hazırlarken gerek bundan sonraki bölümde özellikle çok istifade ettim. Çok da yardımcı oldu. Hatta şöyle söyleyeyim, ya belki de 3-4 günde yapacağım şeyi bana bir günde veya yarım günde yapmamı sağladı. Şimdi böyle bir faydası var. Dolayısıyla AI aslında şöyle algılamak belki daha doğru olabilir. Yani işlerin yerini almaktansa, hani insanların işlerin yerini almaktansa o işi iyi yapanlarla yapamayanların ayrımını yapacak bana sorarsanız AI. Yani işini iyi yapan mükemmelleşecek, yapamayan elenecek. Yani bir doğal selection olacak gibi geliyor bana orada. Fakat bugün ne yazık ki tuhaf bir şekilde sürekli ya AI dünyayı ele geçiriyor. Yani insan varlığına ne gerek var? Yani insan varlığını sorgulatırcasına bir resim çiziyorlar. Ben bunu çok sağlıksız buluyorum. Bu bilinçli mi yapılıyor yoksa maksadını aşan açıklamalar sonucu mu bu yaklaşım sergileniyor? Onu anlamış değilim. Ama eğer şunu illa soruyorsan AI bana yani ileride araştırma birimini mi yoksa hazineyi mi daha çok tehdit eder diye de soruyorsan bence araştırma birimini kesinlikle çok daha tehdit eder. Hatta bugünden bile etmeye başlamış olabilir. Dolayısıyla hazineyi tercih etmeni tavsiye ederim. Umarım sorunu cevaplayabilmişimdir. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.